Herkese merhaba. Bugün sizlerle Romanya'da berbere gideceğiz. Benim tıraş vaktim geldi gördüğünüz gibi. İzin verirse kayıt da yapacağız. Berber çok yakın. Randevuma yaklaşık 10 dakika kadar kaldı. Hep beraber görüyor olacağız. Evin anahtarını aldık. Tripodu aldık. Randevuya da çok gecikmek istemiyorum. Şöyle aynadan da kendimize bakalım. Okey. Evet, gidiyoruz. Kaç dakikamız kaldı? Neredeyse 7 dakikamız var. Yetişiriz bence. Şimdi şöyle size burayı da göstereyim. Burası bizim yaşadığımız bölgenin İstiklal Caddesi. Şöyle. İnanılmaz güneşli güzel bir hava var. Şu ileride kuşlar var. Siz de görüyorsunuz. Şimdi yol üstünde onları besleyeceğiz. Ondan sonra da berbere gideceğiz. Berber zaten çok yakın. Hemen şu ileride 2 dakikalık mesafede. İnşallah berber de video çekmeme izin verir de. Çünkü bunların sağ solu belli olmuyor. Berber de video çekmeme izin verirse problem yaşamadan böyle size de buradaki berber fiyatlarıdır, berberlerin nasıl çalıştığıdır. Bu gibi konularda bilgi aktarıyor olacağım. Kuşlu bölgeye gelmek üzereyiz. Bu kuşlara yem atma olayı benim. Bu kuşlara yem atma olayı benim hobim oldu artık. Her hafta sonu en az bir kere gelip burada kuşları yemliyorum. Onlar için özel buğday alıyorum. Öyle kendi çapımızda eğleniyoruz. Evet, kuşlar burada başladı. Zaten burada insanlar kuşları besliyor. Gördüğünüz gibi. Hava bugün gerçekten çok güzel. Çok avantajlıyız. Şimdi şöyle ufaktan cebimizden aldığımız yemleri atalım bakalım. Hop. Gördüğünüz gibi insanlar çocuklarını gezdiriyor. Herkes. Ops, bunlar da neredeyse ayağımın dibine kadar geldiler.
Gördüğünüz gibi bunlar çok yabani de değil, kaçmıyorlar insanlardan. Ya alışkınlar. Bunlar da Avrupalı olmuş burada uça uça. <laughs> Kuşlar Avrupa'da uça uça, bunlar da Avrupalı olmuş. Evet, son yemlerimi de attım. Gördüğünüz gibi bu yakınlıktayız. Ama şimdi kuşçuklar bana müsaade edin bakayım. Evet, kuşları da besledikten sonra videonun geri kalanı için berbere doğru gidiyoruz. Neredeyse 4 dakikam kaldı. Yetişeceğime inanıyorum. Bugün cumartesi. İnsanlar dışarıda. Bazı insanlarda maske var, bazılarında yok. Herkes burada kendi tedbirini kendi alıyor. Kapalı alanlarda maske takma yasağı var ama açık alanlarda maske takma zorunluluğu yok. O yüzden bazıları takıyor. Kişisel güvenlik için bazıları takmıyor. Ups. Kafeler dolu. Malum cumartesi işte. Ve biz de berberimize neredeyse geldik. Şuradaki Moft Studio. Benim berberim, böyle dışarıdan küçük bir görüntüsü var. İçeride iki kişi çalışıyor sadece. Şöyle dışarıdan da göstereceğim. Hop. Burası. Şimdi içeri giriyoruz. Hop. Poftim. Yep. You're welcome. Hello.
Hello.
How are you doing, man?
I'm fine. How about you?
Yeah, I'm really okay.
Yes.
Yeah. Gördüğünüz gibi berbere geldik. Berber arkadaş sağ olsun müsaade etti bize. Zaten bugün berber sakin. Şöyle berberin içini göstereceğim. I will show around.
No.
Böyle üçlü bir koltuğu var. Burada bir yıkama ünitesi var.
We have also terrace here also.
You have also terrace? Oh, perfect.
Yes. Behind.
Ha, burada da terasları varmış.
Yeah. Maybe we can do the chairs.
This is also coiffure for the woman, huh?
Yes. But is the part.
Ha. Bu şekilde ufak bir bahçeleri var. Misafirlerini ağırlamak için genelde yazın kullanılıyordur diye tahmin ediyorum. Burada hemen binanın diğer girişi var.
At the barber shop, I will be there in 1 minute, please.
Böyle burada kasaları var.
Open the door because oh, stop my blood.
Burada böyle sandıktan düzen yapmışlar.
I come there.
Biz de şimdi kendimizi hazırlayacağız.
I come on you.
Ondan sonra videomuza, tıraşımıza başlayacağız.
I go for.
Bu arada bir şey itiraf etmem gerekirse İstanbul'daki kuaförüm Şaban Topçu'yu çok özlüyorum. Kendisi izler mi bu videoyu bilmiyorum ama ben kendisine özelden atarım ona bu videoyu. En azından bu kısmını izler. Bizim aldığımız hizmet kalitesi yüksek gerçekten.
Şaban abi. Yes, welcome my YouTube channel firstly.
Hi, I'm Alex, the barber, and <laughs> yes, and I'm glad to make part of this video
The barber in Piteşti. Thank you very much. I'm also glad.
and can talk each other about the Piteşti, maybe.
Yeah, Piteşti, the prices, inflation, <laughs> the war.
How is life in Romania, the prices, yeah, corruptions, <laughs>
Yeah, exactly. Immigration. <laughs> It's on the way.
and maybe religion, a little bit different about.
Yeah.
I grew up in a place where they told you what to chase, told you how to run the race. Every move was on the page, but I didn't like their way. Had to fight and misbehave, had to find a way to change, had to leave to find my way. Caught up in a daydream, I be in my mind up there almost daily. It's how I pass time, no opinions safely. It's how I understand what I want in this place, see. Cause everybody wanna tell you bad things, what could go wrong, what fame brings, but success is a finicky thing, and if you ain't sure, no, it'll never be. I don't wanna let myself down, myself down. I don't wanna let myself down, myself down. I will run, run away, I don't have to plan it. I can go, change my fate, you won't understand it. All alone, that's okay, people I can't stand them. They don't want me to change, keep me where I'm standing. And I don't wanna be where I am, and I want something more, take a chance. It could be possibly my last dance, my last dance. I don't wanna let myself down, myself down. I don't wanna let myself down, myself down.
I grew up in a place where they told you what to chase, told you how to run the race. Every move was on the page, but I didn't like their way. Had to fight and misbehave, had to find a way to change, had to leave to find my way. Caught up in a daydream, I be in my mind up there almost daily. It's how I pass time, no opinions safely. It's how I understand what I want in this place, see. Cause everybody wanna tell you bad things, what could go wrong, what fame brings, but success is a finicky thing, and if you ain't sure, no, it'll never be. I don't wanna let myself down, myself down. I don't wanna let myself down, myself down.
Here we go. Thank you very much.
Enjoy.
Thank you very much. Evet, tıraş bitti. Gördüğünüz gibi gayet güzel oldu. Arkadaşın da eline sağlık. Şimdi buradan evimize geçiyor olacağız. Ödemeyi de yaptıktan sonra. Bence gayet güzel oldu. Bayağı güzel oldu.
Face, dar nu e
It looks really nice. Thank you very much again.
Yes, I'm glad to hear this.
Yeah, thank you very much. How about the price?
40. I'll give you the receipt.
Arkadaşlar gidiyoruz.
Okay, teşekkürler.
Yeah, teşekkürler.
Teşekkürler.
You can say.
<laughs> Okay.
Evet arkadaşlar, tıraştan çıktık. Gördüğünüz gibi şu an saçlarım bu şekilde. Bence çok güzel oldu. Yani burada yapılabilecek muhtemelen en güzel tıraşı yaptı bana. Bir sonraki seferimde de buraya geleceğimin garantisini almış olduk. Burada genelde adetti. Yani bahşiş bırakmadan çıkmak çok ayıp oluyor bir şey beğendiyseniz. Ben de o yüzden 10 lei kadar bir bahşiş bıraktım. Fiyat 40 leydi. Ben 10 leyde bahşiş bırakıp toplamda 50 lei ödeme yaptım.
Bunun Türkçe karşılığı da 50 lirayı 160 lira kadar falan yapıyor. O yüzden Türkiye'de olduğunuz tıraşların kıymetini bilin. Burada biraz fiyatlar pahalı. Ama yapabilecek başka bir şey yok tabi. Vermek zorundasınız. Yani birim birim maliyet olarak baktığınız için neredeyse aynı geliyor ama tabi TL'ye çevirirseniz rakamlar biraz üzücü olabiliyor. Bu ana kadar bana eşlik ettiğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere diyelim. Hoşçakalın.